Herkese merhabalar. Bugün sizlerle Super Hot'un yeni bir bölümüyle karşınızdayım. Önceki bölüm 1'de ilk ikini çekmiştik. Şimdi devam edeceğiz. Birkaç bölümde bitirmeye çalışacağım. Bir şeyler diyor burada. Anlamadım. E'ye bas. Vay vay vay. Aşırı gerçekçi. Şöyle dönmeye çalışıyorum. <gasps> Oha. Ne yaptık az önce? Bir dakika arkadaşlar. Vay, arkadaşlar başkasının vücuduna geçebilirmişiz. Bunu öğrendim. Efsane. Uf, beynini parçaladım. Uf. <coughs> Pardon. Oruçluyuz. Şimdi şöyle seninkine geçtik. Sana şunu şöyle fırlattık. Beyler beyler. Hop, sakin. Tamam tamam, çok hızlı bir şekilde halletmeye çalışacağım. Ne yapacağız şimdi? Bir dakika. Hop sana. Hop sana. Hoppa. Abi ne oldu ya? Hani buradan sana geçtik. Ondan sonra bunu aldık, böyle fırlattık. Şunu şuraya fırlattık. Sonra bunu böyle fırlattık. Sonra böyle şöyle. Abo, bunlar ölmedi mi? Şimdi önce seni şöyle. Seni böyle. Seni böyle. Tamam. Tamam, seni böyle. Ya arkadaşlar buraları kesin herhalde keseceğim. Böyle hoppa. Ya şu elindeki silah niye? Kafasına kırarsak bence daha iyi olur. Tamam. Tamam. Böyle oldu. Seni şöyle.
Hut. İşte böyle. Huh. Çok iyiydi. Şimdi oo, arkadaşlar artık yeni özelliklerimiz mükemmel. Nasıl ya? Bakayım önce kimler var? Seninkine vay, o adamınkine olduk. Oha. Şimdi ölümü benim elimden olacak. Tam tam beynine. Uf. Parçaladı. Abo, ben orada cam aynı olduğunu zannetmiştim. Ya böyle ölerek de videoları uzatmayı hiç sevmem. Bilirsiniz. Tamam. Oha. Ne yapacağım? Tamam. Beyler. Bu işi kolayca halledebiliriz. Allah'ım Allah'ım, of çok zordu. Evet, oruç tutuyorum, hepimizin Ramazan bayramı kutlu olsun arkadaşlar. Hemen devam edelim. Discord sunucumuzu açıklamadaki linkten gelebilirsiniz diyecektim de. Neyse, evet. Discord sunucumuza açıklamadaki linkten gelebilirsiniz.
Tamam. Bunlar nasıl biliyor bizim kim olup olmadığımızı? Mesela bakın arkadaşlar, ben şimdi şuna şöyle bunu fırlattım ya. Sonra bunu fırlattım. Sonra gidiyorum o oluyorum. Nereden öğreniyorlar? Arkadaşlar. Yok sen olmadın. Uf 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 uf. Tamam. Seni şöyle aldık. Tamam. Aa, burası en iyi yer. <gasps> Allah'ım sonunda bitirdik ya. Parmaklarım çıktı bu bölümü bitirmek için. Oyun aşırı zorlaştı. Bir şeyler yazıyoruz ama. Beyin. 2 saattir bir bölümü bitiremedim ya. Siz görmeyeceksiniz ama kesildi aslında sahne de. Aşırı zordu. Sabahtan beri bitiremedim ya. Ne diyor burada? Do you need more details? <gasps> Ben ne dediğini bilmeden evet veya hayır dedim. Get to work. Evet evet evet. Hemen oyun başlasın. Aa, tamam. Tamam, arayacağız herhalde birisini. Aa, ama benim özel güçlerim var. Böyle gelirim. Ondan sonra. Aa, buradan trenden aşağı atabiliriz değil mi? Ben senin nereden geldin nasıl göreyim abi bizi? Bunlar niye bizi kovalamaya çalışıyor? Bak şimdi oy. Tamam. Oo.
<gasps> Uf, ölmeden önceki son anında yaptım. Efsaneydi. Az kalsın minnacık santimetreyle kurşun gelirken hemen bana vuran adama ışınlandım. Mükemmel, hemen kod yazalım. Tamam. Tamam, tekrar. Aşağı ineceğiz aynen, anladım. Abo. Abi. Hı. Oha, hemen ne ara vurabiliyorlar ki? Anladım arkadaşlar, anladım. Onun attığı silah var ya, onu tutmamız lazım. He? Ah. What? Mermiler içimden mi geçti az önce yoksa ben mi yanlış gördüm? Dayı siz ne yapıyorsunuz dayı? Mükemmel, tamam. O kanalımızda arkadaşlar 160 abone oldu. Mükemmel bir şekilde artıyoruz. 1K olacağız yakında. İnşallah hemen. 1K olunca gerçek kendim artık gerçek bir YouTuber olarak görebileceğim. <laughs> Video kaç dakika olmuş hiç bakmayacağım. Ne kadar olursa olacak. Neyse birkaç bölüm daha bitirirsem. Bakayım şu neymiş. Aa, arkamdan birisi vurdu. Ben buraya niye? Tamam, hepsi öldü. Tamam, sırada sen varsın böyle. Tamam. Onlar da öldü. Şu sana kimse yok. Sol. Yok, solda da kimse yok. Abo. Adamlar bize vuracakken küçük o şeyden atarsak, camdan atarsak bize vuramıyorlar. İşte bu be, bitti sonunda. Sabahtan beri yapmaya çalıştım. Allah'ım. Tamam, sonuncuyu yapacağız. Bundan sonra da bitireceğim. Beyler. Vay kılıç, en sevdiklerim. Yok yok, öyle pek fazla kesemiyoruz. Şimdi bir arkama.
Hup. Sen kimsin de beni öldüreceksin? Neyse tamam. Tamam. Sonra seni böyle patlatacağız. Seni de şöyle. Ya ben sırf o E tuşunu şey yapmak için ellemedim. Şimdi bakın. Oha, nasıl kendim öldüm. Tamam. Kılıcı iyi fırlatabilirsek beyler. Uf, tamam. Tamam. Abi çok hızlı çıkıyorlar arkadaşlar. Seni şöyle yaptık ya. Vay, ikisi birlikte gitti. Bir şeyler oluyor ama. Yavaş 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 yavaş. Çok yavaş olmam lazım. İşte bu be. Tamam. Beyler bakıyorum kaç dakika olmuş. Yaklaşık yarım saat olmuş. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni bölümde birkaç güne gelir sanırsam. Tron Bike videosu geliyor bu. Tron Bike ve gemi için yapıyoruz videosundan sonra gelecekti bu video. Hepinizi seviyorum. Kandiliniz mübarek olsun. Oruç tutmayı unutmayın. İyi günler.